Vay be. Meğer mezarlığa gelmiş. Kızın boşuna günahını aldım.
Canım annem. Canım babam. Merak etmeyin. Kızınız gerekeni yapacak. Yine geleceğim. Bu sefer adalet yerini bulacak. Size yapılanlar, yıllarca yaşadıklarım, hepsinin, hepsinin intikamını alacağım. Söz veriyorum. Söz veriyorum. Sen beni mi takip ediyorsun? Bu kadar artık çok fazla Emir.
Ne oluyor Sevda? İnsan en azından bir merhaba der.
Sen, sen ne arıyorsun burada?
Bence asıl sorulması gereken soru şu. Bana yetiştirme yurdunda büyüdüğünü söylemiştin. Asıl sen ne arıyorsun burada?
Bir tanıdığımı ziyarete geldim. Ölmeden önce arada ziyaret edeceğime dair söz vermiştim. Üstümde hakkı çok. Sen niye beni takip ediyorsun?
Ben seni niye takip edeyim ki? İşim gücüm yok benim.
Yalan söylediğine göre belli ki yok.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Sevda, her şey yoluna girdikten sonra ne yapacaksın?
Benim de kendime göre planlarım var.
Ne gibi planlar?
Söyleyemem. Söylersem büyüsü bozulur.
Peki, ben de var mıyım bu planların içinde?
Tabii ki. Hatta merak ediyorsan söyleyeyim, ilk üçtesin.
Ne yap et, beni bu konakta yalnız başıma bırakma.
Bunlar bu konağa geldikçe bize de huzur uğramayacak baba.
Baba?
Oğlum, gel bakayım buraya.
Siz gelmeyin. Bunlar gelmesin baba.
Oğlum, oğlum sen ne diyorsun?
Baba annemi ben koruyorum.
Olur mu öyle şey oğlum? Sizin korumaya ihtiyacınız yok. Sen neden böyle şeyler söylüyorsun oğlum? Bunları kim söyledi sana?
Bunlar geldiğinden beri annem hep ağlıyor. Annem hep mutsuz. Annemle hep kavga ediyorsunuz baba.
Gün gelecek bunların da güneşi doğudan batacak.
Güneşin nereden battığının bizim için bir önemi yok ki Sevda. O güneş bizim üzerimize hiçbir zaman doğmadı.
En azından müştemilattan kurtuldunuz. Daha iyi şartlardasınız artık.
Anne bizi neden istemiyorlar? İstemiyorlarsa gidelim buradan.
Senin gibi güzelliği kim istemiyormuş acaba?
Musa gidin buradan dedi. Annesi hep bizim yüzümüzden ağlıyormuş.
Musa'nın canı bir şey sıkılmıştır kızım. Kızgınlığı geçersen bakma ona, tamam mı? Musa'yı duydun değil mi? Küçücük çocuk neler söylüyor.
Gitmeyecektiniz. Bu durumda kalıp hep birlikte savaşacaktık. Bence doğrusu buydu.
Tamam. Belki gitmemiz yanlıştı. Ama sen de beni anla Yaman.
Ben anlayacağım anladım. Herkesle konuştum. Çalışanlarla, babamla da. Kimse dedikodu etmeyecek. Kimse size kötü davranmayacak. Akşam bizimle sofraya oturacaksınız.
Peki hayat ne olacak? Kafası çok karıştı.
Sevda ilgilenecek. Onunla konuşacağım. Uygun vakitte anneannesi gibi babasını da tanıyacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.